İncila hepsini reddet. Herkesi, her şeyi. Ozan'ı reddet. Kadir'i de dedem halledecek.
Kadir'le ayrıldım.
Oğlum sıkma bu kadar canını ya. Ne yani? Hayırlısı oldu belki de ya, bilmiyorsun ki.
O kadar basitti yani Mete.
Kızım olan oldu zaten. İşi zorlaştırıp durma.
Oğlum sen bu kızı seviyor musun?
Seviyor, seviyor. Ben kuzenimi hiç böyle görmedim. Siz Mete'ye bakmayın.
Yok ya zorla, dedem haklı ya. Zorla güzellik olmaz.
Deden nerede haklı Mete? Ozan sen niye sustun oğlum? Kızı göndermeyecektin.
Oldu olacak bir de bıçak verelim Kadir'in eline baba. Doğrasın Ozan'ı. Ha, olur mu?
Ya Kadir kimmiş ya? Ben bile hakkından gelirim onun.
Sen biraz gaz mı kessen acaba?
Mete sen karışmasan mı acaba?
Ya kız istemedi Ozan'ı. Zorla mı? Gurursuz mu ya benim kuzenim? Oğlum bir şey söylesene sen de, haysiyetin yok mu senin?
Evet dede. Yani beni istemeyeni ben de istemem.
Adam haklı.
Ne haklı ya? Ozan sen kendinde misin? Çocuk üzüntüden saçmalıyor.
Konuşma artık ya.
Karışma bana.
Durup durup aynı şeyi söyleme. Mete haklı.
Hayır. Naz haklı. Ozan Efendi adam olacak. Sevdiği kadına sahip çıkacak. Ben arkasındayım.
Sağ ol dede ama...
Ya aması maması yok. Tamam artık uzatmayalım. Başka kız mı yok ya? Bu ısrar nedir bu kadar ya? Dünyada bir tek kız bu muydu?
Ya Mete. Dede sana helal olsun be.
Naz saçmalamayı keser misin kızım?
Hayır kesemez çünkü laftan anlamıyor.
Ya benim gururum ne olacak ya?
Ay senin gururuna be. Anan kızı alıp doktora götürürken neredeydi gururun? Kız niye böyle yaptı he? İncindi çünkü.
Siz beni mi suçluyorsunuz baba?
Evet. Bir de utanmadan hala bayram yapıyorsun Füsun. Kalp dediğin öyle her önünden geçene atmıyor evlat. Yürür giderim sanıyorsun ama olmuyor işte. Kalıyorsun orada. Sen oğluna şu an öyle bir şey yaşatıyorsun ki hayatı boyunca o ana sıkışıp kalacak.
Yani başkasıyla giden kızın peşine mi düşecek?
Ziya dede olmasaydı gitmezdi İncila.
Ya siz ne kalpsiz ne vicdansız çıktınız ya. Kıza denecek laf mı bıraktı bunun babası? Allah bilir kızı da tembihlemiştir o. Babana ağladın, ikna ettin onu değil mi Füsun? Baba kız sizin başınızın altından çıkıyor bunlar.
Baba, karıma haksızlık ediyorsunuz ama.
Oğlun ne olacak oğlun?
Çok iyi. Çok iyi ya. Bu evde bu kız kadar hatırım yokmuş meğer benim. Teşekkür ederim baba. Çok teşekkür ederim.
Anne.
Füsun.
Baba ne yaptın ya?
Baba ne biçim konuşuyorsun Allah aşkına ya?
Ben bu işi burada bırakmam. Kim ne derse desin. Merak etme Ozan.
Merak etme Ozan.
Mete sen ne yapıyorsun ya? Annemi gaza getiriyorsun, yengemi gaza getiriyorsun.
Bana bak, ortalığı karıştırıp karıştırıp konuşup durma.
Ortalığı karıştıran deden. Ona sor. Ben bu kıza yardım etmeye çalışıyorum diyorum. Sen bunun nesini anlamıyorsun ya?
Sen kendini düşünüyorsun ya. Bırak bu işleri. İncileyi mincileyi düşündüğün yok. Kadir'e kaptırdın diye hırs yaptın. Yeter artık.
Alo, ben ne olacağım ben? Dedem durumu milli mücadele kabul etti. Şimdi istemiyorum desem adam değilsin diyecek. Ne yapayım? Dedemin gözüne girmek için Kadir'le mi savaşayım? Hayır oyundu oyundu şakaydı desek daha çok belamız.
Ya saçmalama, salak salak konuşma. Ya bu Ziya dedenin işi gücü mü yok? Kadir almış gelmiş buraya. Ha? Niye uğraşıyor bu kadar?
Ozan doğruyu söyle bitsin gitsin bu iş hadi.
Mete, saçmalama, karışma. Sen delirtmeyin beni ya, karışma.
Neye karışmayacağım ya? Neye karışmayacağım ya? Dedeler birbirine girmiş, teyzem evi terk ediyor.
İşte bu yüzden biz buradan dönemeyiz artık.
Bak hala dönemeyiz diyor bana.
Arkadaşlar, arkadaşlar vallahi bence sakin olun, hiç tartışmayın. Bence en yakın köprüden beni atın, hep beraber rahatlayalım.
Olabilir, bana fark etmez.
Salak salak konuşma, salak salak konuşmayın. Ben halledeceğim, tamam mı? Ben halledeceğim.
E niye halledeceksin ya? Şu ana kadar yaptıklarını da mı halledeceksin? Karışmayacaksın artık sen bu işe.
Asıl sen karışma. Mesele benim, İncila benim. Ne oluyor?
İncila senin tapulu malın mı ya?
İncila benim tapulu malım, evet. Tapulu malım oldu mu? Kardeşim, asistanım, tapulu malım. Ziya dedeyi de tanımam, seni de tanımam. Ben senden nasıl vazgeçmedim o kadar yıl? İncila'dan da vazgeçmeyeceğim.
Bana bak. Biz senin oyuncak ayın değiliz. Tamam? Ne düşündüğümüzü, ne hissettiğimizi düşünmüyorsun bile.
Ne sizi ya? Ne sizi ne bizi? Sen ne ara sahiplendin bu kızı bu kadar?
Ya bırak tamam beni. Hadi beni. Beni geç. İncila'nın ne düşündüğünü sen düşünüyor musun sanki?
Düşünmüyorum, yok. Düşünmüyorum. İncila'ya benim evrenim dışında hayat yok. Sen anla bunu artık ya. Sen nasıl gidemedin o kadar yıl? İncila da gidemez. Ben istemediğim sürece benden kimse gidemez.
Öyle mi?
Evet öyle.
Sen hastasın ya.
Ben malımı biliyorum. Anladın mı?
Sen olayları çok yanlış okuyorsun, sana söyleyeyim.
Sen yanlışı doğruyu dedeni anlat istersen. Ha? Ama anlatamazsın değil mi? Bana gelince kükrersin, bağırırsın, çağırırsın, adamlık taslarsın. Ama dedene gelince pıs.
Ne diyorsun ya sen?
Öyle. Ama dedem beni sindiremez Mete. Ben sen değilim. Ben kendimi bildim bileli istediğimi alırım. Ne diyorsam o olacak.
Sen beni biriyle karıştırıyorsun galiba. Evlendik desin, başın oynamaya başladı. Sana bir ayar çekeyim mi?
Saçma sapan konuşma. Yine konuyu kaynatıyorsun.
Kaynatacağım seni. Çok az kaldı. Çok az.
Nereye?
Sana ne?
Oo.
Öldürecek bunlar beni öldürecek. Hepsi bir olup beni öldürecekler ya.
Açmıyor işte. Gerizekalı açmıyor. Ben bu kızı bir elime geçireyim, geberteceğim.
Şş. Nazo, Mete'yi fena kızdırdın ha.
Kızsın. Unutur.
Nazo, bak ben sözümü tuttum. Sıra sende. Bana şu evimi ver de ben şu davadan bir uzaklaşayım ya.
Sen meseleyi çözdün mü? Yok. Evli misin şu an? Yok.
Ben dedemlerin karşısına çıktım mı? Çıktım. Sözümü tuttum mu? Tuttum. Daha ne? Ben de olmayan bir aşk için dedemle birlikte savaşa mı gireyim? Ya benimsin ya kara toprağın diye inciyi mi kaçırayım, ne yapayım ya? O zaman zaten bir mezar bana kazın. Atın beni içine kardeşim, vallahi uğraşmayalım. Allah Allah. Ben anlamam kardeşim, ben evimi isterim.
Hı hı. Ben de bedavaya ev veriyordum zaten.
Lan ne bedavası, giren bana girdi zaten.
Giren nasıl sana girdi ya? Mağdur oldun, oturdun kenara. Ben kocamla bile papaz oldum bu iş için. Hala ağlıyorsun bana. Bak, ben bu iş bitti demedim.